Bugün menüde Matchbox var. Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Güzel bir kutu açılımı videosuyla sizlerleyim. Bu karşıda görmüş olduğunuz Matchbox'ın arabalarını hatırlıyorsunuzdur. A101'e gelmişti. Av videolarımda vardı hatta. Bir kısmını buldum, bir kısmını bulamadım. Bir kısmını kız arkadaşım buldu, bir kısmını arkadaşlarım buldu derken Y case bu arada bu. Y case'ten sadece 2 tane eksiğim var. 16 tane model var burada. 2 tanesi eksik. Onlar da olmasa da olur dediğim modellerdi. Almadım. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Aylar aylar önce çekmiştim o av videolarını, hatırlarsınız. Yine güzel bir ortamdayız. Emirgan Korusu'na geldik. Burada hatta pikniğimizi de yaptım. Hatta bakın şöyle bir göstereyim. Bakın falçatam da burada. Piknik alanım da burası. <laughs> Yedik içtik ama gitmiyoruz. Buradayız. Yine güzel bir video olacak. Kutu açılışlarında yine böyle dış çekimler yapmaya devam edeceğim. Havalar güzel olursa. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu soldakilerle başlayacağım. Soldaki 8'li. Bunlar bana sol yanım diye hitap ettiğim kız arkadaşımın hediyesiydi. Ben o gün hastaydım. İşe de gidememiştim ve kız arkadaşım molasında büyük bir fedakarlık yaparak benim için gitti. Şunları buldu. Ondan sonraki gün ben av videosu çektim. Tek bulabildiğim, yanlış hatırlamıyorsam buydu. Ve daha sonra bunlar tekrardan geldi A101'lere. Ve o gelen A101'lerdeki modellerden de şuradan birkaçını buldum. Şu bana hediye gelmişti. Bir tanesi daha sanırım Tesla da hediyeydi. Diğerlerini de ben bulmuştum. A101 demişken bakın. <laughs> Poşet de A101'e ait. <laughs> A101 harca harca bitmez. Şimdi bunları açacağız. Tabii ki yine burada yalnız değilim. Kız arkadaşım yine yanımda. Şimdi kamerayı biraz daha ayarlayalım. Bakın yüksek yüksek tepelerdeyim. Şöyle göstereyim size biraz konumu. Bakın parkın güzelliği. Yaz ayları, Ağustos ayındayız. Şöyle bir parkı da göstereyim ben size. Bakın çantalarımız da burada.
Ortam ormantik. Karga sesleri, martı sesleri ve bir de Göksel'in sesi. Evet arkadaşlar, çok saçmaladım değil mi? <laughs> Şimdi başlıyoruz. Evet, bakın bunların bazıları açıktı ama ben yine o meşhur falçatayı yanımda gezdiriyorum. Bakın kutuları böyle yandan açıyorum. Yırtılmamasına da özen göstereceğim. Çünkü bunların kutulu fotoğraflarını çekmedim daha. Evet, şimdi açıyoruz. İnşallah içerisinden bir salatalık çıkmaz arkadaşlar. Bunların bazıları açıktı ya. Bakalım. Bakın poşetin içinden çıkıyor. Şöyle minnak bir motor. Görmüş olduğunuz. Bakın şöyle yakından göstereyim. Flaşı açalım. Bakın flaşı da açtık. Şu an akşam üzeri, akşam saat 6'yı geçiyor. Tam böyle gölgeliğin indiği an video çekeyim istedim. Kırmızı jantlı. Biraz Batmobile'i anımsatıyor. Şuralarda bir şeyler yazıyor ama çok detaylı aslında içi. Arkada tek tekerlek, önde iki tekerlek. Güzel bir motor. Bu arada ağaçtan su damlıyor ya. Yine kız arkadaşımın almış olduğu ikinci bir model. Bakın kutuları, kibrit kutusu diye bunları diyorlar bu arada arkadaşlar. Mini cargo truck diyor. Kargo kamyonu bu. Uçaklarda biliyorsunuz taşımacılık yapıyorlar. Bu da Polaris'ti. Ben kutularını göstermedim. Aslında Matchbox'ın adı zaten bu kutudan geliyor. Kibrit kutusu diye boşuna demiyorlar. Budur yani arkadaşlar. Her kutuda Segurança yazıyor. Onu çözemedim. Ne manada yazdıklarını. Bakın Segurança yazıyor. Hot Wheels'ta da bu yazılı. Sanırım İspanyolca Segurança. Portekizce de olabilir ama emin olamadım. Hemen şöyle yapalım. İkinci modelimiz herhangi bir yeri dönmüyor. Cam yok. Melton yazılı üstünde. Tekerlekleri görüyorsunuz. Taşıma firmasının adı sanırım bu. Şurada bir global işaret yapmışlar. Dünya işareti. Çok şirin. Altta da 2020 Mattel yazılı. Uçak seyahatlerinde bu illaki karşınıza çıkmıştır. Bu tip araçlar. Bu onlardan birisi.
Evet, ikinci model. Bir mini mini minnak Subaru Sambar. Siyah renk. Videoya başlamadan önce kız arkadaşıma da sordum arkadaşlar. Bunlardan hangilerini bana aldığını hatırlıyor musun dedim. İlk hatırladığı bu oldu. <laughs> Yine bir kağıda sarılı. Subaru Samba. Siyah renk. Büyüyünce pick-up olacakmış. Flaşı kapattım. Flashsız bakın arkadaşlar. Çünkü odak problemi yaşıyor. Far detayları var. Subaru'nun işareti var. İki tane küçük dikiz aynası var. İçinden bir kolon geçiyor. Salonun ortasından kolon geçer gibi olmuş. <laughs> Bakın böyle arkasında da detay var. Hem Subaru Sambar yazıyor. Bakın şöyle. Hem de far detayları var. Çamurluğu bile var yani arkada. Şirin modellerden birisiydi. Evet, şimdi diğer şirin modelimiz. Zor bulunan modellerden birisiydi Mazda CX-5. Kız arkadaşım şanslıymış ki bunların hepsini tek bir yerden aldı. Hatırlıyorum da. Öyle market market gezmedi, nokta atışı yaptı. İşte bana çekmiş. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Arkadaşlar siyah renk Mazda CX-5. 5 kollu jant. Yani farların detayı var. Mazda işareti, plakada Mazda yazılı. Izgarasını yapmışlar. Farlar çok detaylı. Matchbox bu işi gerçekten yapıyor. Bakın üstte bir sunroof'u var. Araba harika gerçekten de. İçi de görünüyor ama öyle çok da net değil. Arada kargalar da yorum yapıyor arkadaşlar. Evet. Bunlar düşmeye başladı. Bir çöp kamyonu. Garbage King ismi. Doğayı koruyalım. Çöplerimizi lütfen çöpe atalım arkadaşlar. Sloganımız her zaman bu. Biz de yiyip içip burada bırakmayacağız yani. Evet, yeşil Matchbox. Zaten genelde çöp kamyonları yeşil renk olur arkadaşlar. West Coast yazılı. Yani batı yakası. Bakın West Coast'un işareti de budur. Şöyle hatta W. Hip Hop'ta da West Coast'u desteklerdim. İçi de yeşil.
Yani kamyonun kupa kısmı beyaz ama iç döşemeler yeşil. 3 tane koltuk var. Birisi şoför koltuğu. Direksiyonu mobilya gibi yapmışlar arkadaşlar. Bakın direksiyon orada. Ama yine de şirin. Hareket eden herhangi bir yeri yok. Yani şurası açılmıyor. Gayet güzel. Diorama yapanlar bu tarz şeyleri de alıyor. Eski bir Ford Cup 32 model arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonu size böyle sürpriz videolar yapmaya devam edecek. Her an her yerde çekim yapabilirim. Hiç belli olmaz. Bakın çok güzel de bir rengi var. Ford Coupe veya Ford Cup. Alevli Flames diyelim. Kırmızı renk ve çok güzel gerçekten de. Jantları harika. Ön küçük, arka teker büyük. Ama herhangi bir far detayı yok maalesef ki. Bakın içi de öyle çok net görünmüyor. Flash açıp da bir bakalım içinde detay metay görünüyor mu? Aslında görünüyor. Direksiyon görünüyor orada. Yani çok küçük bir camı var önde. Zaten bu arabalar yapı gereği böyle olur. Ford modelimiz de böyleydi. Sıradaki modelimiz Subaru SVX. Subaru <laughs> yalnız. Arkadaşlar bu sanırım özel midir? Bakın şurada bir RYV yazılı. Diğerlerinde yoktu. O bir tek bunda var. Nedense. Onu da şöyle yandan açalım kibarca. Kutulara zarar vermeden. Oo, bu araba kasa olarak da güzel. Matchbox'ın efsane bir arabası. Bakın arkadaşlar. Araba bordo renk. Farları keşke boyasalarmış. Daha iyi olurmuş. 5 kollu jant. Üstü böyle siyah. Yani arabanın içine bindiğiniz zaman gökyüzü görünüyor demektir. Arkaya bir tane silecek yapmışlar. Hatta öndeki silecekleri de var. Farları da var. Arkada stop far detayı var. Plaka üzerine görmüş olduğunuz gibi Asada yazmışlar. Lakin bakın egzozları bile koymuşlar ama keşke şu öne bakın stopları boyamışlar. Yanları daha doğrusu sinyal lambalarına. Ama şuraları niye boyamamışlar? Keşke boyamış olsalarmış. Daha da güzel olurmuş. Ama yine de puanım 10 üzerinden 8. Evet, sıradaki model 1953 Buick Skylark.
Bakın çok güzel bir Amerikan model Buick. Bakın şurada paspas var. Böyle gri renk yapmışlar paspas olan yeri. İçi kırmızı döşeme. Koyu kırmızı. Jantlar klasik bir modele hitap ediyor. Arkada iki tane egzoz. Şurada işaretini de yapmışlar arabanın. Fakat yani çok hani detaylı ama farlar boya. Bakın önde far detayları var ama arkada far detayı yok. Keşke şuraları boyasalarmış. İki tane kırmızı sürselermiş. Daha iyi olurmuş. Herhangi bir yeri açılmıyor bunların. Bunlar moving parts özelliğine sahip değil. O yüzden bu şekilde regular model yani. Ama çok hoş. Altı da böyle. Evet, kız arkadaşımın aldıkları bu kadardı. Şimdi benim bulduklarıma bakacağız. Ve kamerayı da biraz bir netleştireyim arkadaşlar. Hemen şeyini kaybediyor, opaklığını falan. Bunu hangi abi aldı? Sanırım Engin abiydi. Ya Engin abiydi ya da Muharrem abiydi. İkisinden biri bana bunu aldı. Ama hatırlamıyorum. Teşekkür ederim. Gelen kargolar videomda vardı zaten aslında. Kimin aldığını orada söylüyordum. Bu da peşine düştüğüm bir modeldi ama market avlarında bulamadım. Bu araba Matchbox'ın sanırım ya 5'li setinde vardı ya da 10'lu setinde de çıkıyor diye biliyorum. Bakın Mattel yazılı. Global Security, Global Güvenlik. Far detayları var. Lamborghini amblemi var. Görmüş olduğunuz modelde. Üste çakarlar yapılmış. Dikiz aynaları yapılmış arkadaşlar. Araba tertemiz, cillop gibi, 0 kilometre. Jantlar da çok uyumlu olmuş. Şu farlar da boyansaymış yine daha da iyi olurmuş. Onları boyamamaları o kadar iyi olmamış. Ama çift egzoz var, sağlı sollu. Evet, bu arabada bu şekilde. Bakın bunlar açılmış. Bunlar markette kontrol edilmişti. <laughs> Kalite kontrolden geçmişler bunlar. Mazda 3 2019 kasa. Yani Japonlara çalışmış galiba Matchbox. Bu eski kutularla. Bunların da fiyatı biliyorsunuzdur. İlk geldiğinde 8 lira mıydı neydi? Ya 7 idi ya 8'di. Yani sudan ucuzdu vallahi billahi. Şu an 30 lira düşünün. Regular modeller. Bakın çok güzel. Öncelikle arka far detaylarına bakalım. Arka far detayları. Plakalığı. iki tane egzoz. Hemen yan tarafta bakın hem içi görünüyor. Yine aynası var. Üstünde siyah bir leke var. Fabrika hatası ama o da nazarı olsun. Öndeki tüm detaylar yerinde arkadaşlar. Izgarası, arabanın logosu.
Mazda'mız da bu şekildeydi. Sıradaki model Mercedes-Benz. Bu da daha önce markette açılmış. Mercedes AMG GT 63S arkadaşlar model. Bakın arkada plakalık var. Far detayı var. AMG yazısı, GT63 yazısı hepsi yerinde. Üstte bir sunroofu var. Bu arada sedefli siyah. Parlıyor yani. Jantlar da Mercedes'e yakışmış. Ön ızgarası, stop far detayları hepsi yerinde arkadaşlar. Uzun bir model. Tam bir aile modeli yani. Station tarzı. Yine açılmış bir model. 2016 Alfa Romeo Giulia. Bakın beyaz renk. Tam bir gelin rengi. Yandan bu şekilde dört kapılı. Üstten herhangi bir bakın boya hatası da yok çok şükür. Tertemiz model. Dikiz aynası var. Arkada stop far detayları, plakanın üzerinde Giulia yazısı. Aynı zamanda çift egzoz. Egzozun birinde bir şey var ama kağıt mıdır nedir? Yok değilmiş. O şekilde yapmışlar. Yani araba gayet güzel. Şu Alfa Romeo amblemine kadar hepsi yapılı. Tesla Roadster. Şimdi arkadaşlar Tesla'ya da bakıyoruz. Bakın mat bordo renk. Çok şık araba. Üstü cam şeklinde. Aynaları yok. Far detayı var. Tesla'nın amblemi var. Arkasında da aynı şekilde Tesla amblemi. Plakanın üzerindeki Zero yazısı, plakalığın daha doğrusu. Far detayları da var. Gördüğünüz gibi. Araba gayet şık. Gayet kullanışlı. Şimdi diğer modelimiz Jeep Gladiator. Arkadaşlar bunu da aldığımda açıktı. Hatta elimden falan düşmüştü. Marketin <laughs> içerisinde. Bakın dört kapılı ama kapıları yok. Hırsızlar tarafından çalınmış. Şurada hemen Matchbox yazısı var. Her tarafı açık. Tam bir dağ aracı, arazi aracı. Far detaylarını maalesef ki yapmamışlar. Dikiz aynalarını da küçücük yapmışlar. Yani yapıp yapmamak arasında kararsız <laughs> kalmışlar. Bakın kasası da böyle. Ama yine de olumlu. Yani benden aldığı puan 10 üzerinden 8.
Şimdi bir araç çekici açıyoruz arkadaşlar. Matchbox Garbage Scoot yazılı kutusunda. Bakın 100 modelden 35.ymiş. Yani 100 tane var aslında böyle model. Bakın bunun arkasına aracı koyuyorsunuz. Aracı çekiyor. Far detayları var. Altını gold şeklinde yapmışlar. Sonra şöyle koyduğunuz zaman, bakın böyle koyduğunuz zaman bunu böyle çekerek götürüyor. Evet, son model. Yine açılmış bir model. 2020 Land Rover Defender 90. Bakın bu da 100. modelin 11.siymiş. Şimdi bunu da açıyoruz. Yeşil renk. Yine üst tavan siyah. Arkasında yine bir lastik koymuşlar. Stop far detayları var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz modelin. Yine dikiz aynaları var. Önde yine far detaylandırmalarını yapmışlar. Kaputtaki şu detaylarına kadar hepsi yapılmış görmüş olduğunuz gibi. Yani çok başarılı olmuş. Buna da puanım 10 üzerinden 9. Yine 10 üzerinden 10 almadı. <laughs> 10 üzerinden 10 alan sadece Samba benim gözümde aslında. Bir de şu motor ilk baştaki. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Yani 2021'in Y case'ini açmış olduk. Bu Y case'te 16 model açtık. Normalde 18 tane model var. 2 modeli almadım. Onlardan birisi Nissan'ın pick-up'ıydı. Diğeri de yine çöp kamyonu gibi bir şeydi arkadaşlar. O yüzden almadım. Bakın şöyle göstereyim. Masayı biraz da dağıttım. Arabaları kutularına koyarken fark ettim de arkadaşlar, ben bunu araç çekici demiştim. Bu araç çekici değil. <laughs> Bakın bu da böyle çöp kamyonu. Bu kutusunun içinde sıkışmış kalmış. Bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz artık abone olun lütfen. Like atın, yorum yapın. Sizlerden gelen yorumlar, like'lar, beğeniler benim için çok önemli. Çünkü daha da çok iştahım açılıyor. Daha fazla video çekiyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.